Selam arkadaşlar. Herkese sevgiler, saygılar. Bugünkü blogumda İkizler Burcu'nu anlatacağım. İkizler Burcu yirmi bir Mayıs yirmi Haziran tarihleri arasında doğan kişilerin mensup olduğu burçtur. Gezegeni Merkür'dür. Grubu ise havadır. Liderlik yeteneğine sahip ikizler, her işe yatkın, çift karakterli, hızlı ve çabuk hareket etmeleriyle, neşesiyle, pozitifliğiyle, pratik zekasıyla tanınırlar. İletişim becerileriyle, sempatik tavırlarıyla çözemeyecekleri sorun yoktur. Fiziksel olarak uzun boylu, bedenleri oldukça biçimli ve fittirler. Her zaman modayı takip ederler ve pahalı markaları giymeyi tercih ederler. Kıskanılmaktan ve özgürlükleri kısıtlanmaktan hiç hoşlanmazlar ve bu şekilde yaşamaktan nefret ederler. Özünde gizemli olmayan ancak herkesçe gizemli bulunan özgüvenli, bilgili, kültürlüdürler. Yenilikçi, heyecanlı, samimi ve baskın karakterlidirler. Emir almaktan ve kısıtlanmaktan hiç hoşlanmazlar. Eğlenceli tiplerdir fakat kendilerine vakit ayrılmadığı takdirde agresif olabilirler. Yaşamı dolu bir şekilde yaşarlar. Maddi konularda bağımsız olmayı severler. Aşırı sakin ve dışarıdan soğukkanlı gözüken bu grupta peygamber sabrı vardır. Sinirlenmeleri için olmayacak şeyler yapmanız ya da onu feci şekilde tahrik etmeniz gerekir. İkizler Burcu kadını güzel, esprili ve zodyağın en yaratıcı burçlarındandır. Yaratıcılıkta gerektiren resim, çömlekçilik ve fotoğrafçılık gibi işlerde başarılıdırlar. Sosyal bir kişiliğe sahiptirler. Maddi meselelerde ise değişken yapıları vardır. Kimi zaman bonkör, kimi zaman cimri tavır takınırlar. Oldukça hırslıdırlar. Karşısına çıkan fırsatı en iyi bir şekilde değerlendirirler. Renkli bir kişiliğe sahiptirler. Konuşmaları oldukça etkilidir. Herkes tarafından sevilen ve aranılan insan tipidir. Fikir ve düşünceleri açıktır. Turistik ve romantik yerlere gitmeyi severler, dinlenilmemekten nefret ederler. Merkür zekasına sahip olan bu ikizler burcu, coşkulu, neşeli ve üst düzey yaşam enerjisine sahip insanları tercih ederler. Bu özelliklere sahip Koç, Yay ve Aslan burcu erkekleri ile iyi anlaşırlar. İyi anlaştığı burçların hepsi ateş grubundandır. Olumsuz özellikleri dengesiz olmaları, ruh halleri ve karar alırken sergiledikleri tavırlarıdır. Çetrefilli ilişkileri sevmezler. Dürüst davranmayı tercih ederler. Bir problem olduğunda konuşarak çözmek isterler.
İlişkide eşitlikçi bir tavır sergilerler. Uğurlu renkleri sarı ve turuncu, uğurlu taşı akik, uğurlu sayıları beş ve dokuz, uğurlu günleri de çarşambadır. İkizler Burcu ünlüleri Adile Naşit, Petek Dinçöz, Fahriye Evcen, Eda Ece, Bülent Ersoy. Bir dahaki vlogumda sizlere Yay burcunu anlatacağım. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz sevinirim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.